Efendim merhaba. Haftanın bu ilk gününde birlikteyiz. Birkaç gün yurt dışındaydım, Macaristan'da. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bakın, 150 yıl Osmanlı'nın hakimiyetinde kaldı. 200 yıl Almanlar hakimiyetinde, 50 yıl Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin baskısı altında yaşadı bu ülke. Soğuk Savaş dönemi bitti, onları yaşadı. Sonra duvar yıkıldı. Macaristan Avrupa Birliği'ne alındı. Gerçi parası Euro'ya henüz daha adapte edilmedi. Bakın, Orban diye bir başlarında diktatör var. Buna rağmen şöyle bir şey söyleyeyim size. O ülkede bile özgürlüğü hissediyorsunuz, nefes alıyorsunuz, biliyor musunuz? Bakın, o ülkede bile özgürlüğü hissediyor, nefes alıyorsunuz. Hayat pahalılığı açısından baktığınız zaman Türkiye ile mukayese bile edemezsiniz ki onlarda da enflasyon yüksek. Bak bütün bunlara rağmen söylüyorum bunu. Çok sayıda Türk var ve iş yeri var orada. Muhtemeldir Nisan ayında yine gideceğim Macaristan'a. Muhtemeldir. Balkanlarda iki çok sevdiğim şehir var. Bunlardan birisi Bosna. İşte birisi de Budapeşte. Çok güzel iki şehir bunlar arkadaşlar ama insanın içi acıyor. Bak, insanın içi acıyor. Şimdi Türkiye'deki olaylar doğal olarak tabii ki takip ediyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Şimdi Türkiye'deki olaylara geri dönüp bakalım. Öncelikle dış politikayla başlayayım. Tam yeri gelmişken neden? Çünkü hem Macaristan'da hem İtalya'da çok açık, çok açık, çok net açıklamalar yaptılar. Aynı şekilde daha önce Almanya yapmıştı. Onlar tabii sığınmacı ifadesini kullanıyorlar ama ben Türkiye için kaçkınlar ifadesini kullanıyorum ve kullanmaya devam edeceğim. Hem Macaristan'da hem İtalya'da çok net, çok açık, son bir fert bile kalmayacak. Bunlar ülkelerine iade edilecek dediler. Peki ama Türkiye tam 13 yıldır çok büyük bir stratejik yanlışlığın içinde debelenip duruyor ve bunu da bir türlü tamir etmeye teşebbüs bile etmiyorlar. Saçma sapan bir takım efendim gerekçeler öne sürüyorlar ve sanıyorum ki maliyet 100 milyar doları falan aştı. Bilmiyorum, bir türlü resmi açıklama yapmıyorlar ama geçmişte Erdoğan'ın kendisinin söylediği rakamla bunu mukayese ederek söylüyorum arkadaşlar. Fırsat, büyük bir fırsat var şu anda ve fırsat Türkiye'nin ayağına gelmiş durumda. Esad daha önce de kaç kez genel af ilan etti ama en son 24 Eylül, yani şöyle bir şey açıklama yapıyor. Diyor ki 24 Eylül 2024, doğru mu söylüyorum tarihi? Bu genel af ilan etti. Özür diliyorum. 22 Eylül 2024. Dedi ki bu tarihe kadar işlenmiş olan suçlar için genel af ilan ediyorum. Tabii bazı bunların dışında bıraktıkları var. Örnek işte rüşvet gibi, sahtecilik gibi, böyle istismar gibi. O kendi tanımlamış olan iç dış işte tehlikeler anlamında söylüyor. Muhtemeldir orada casusluk falan onun kastedilen. Geri dönüp şimdi Arapçayı tam iyi tercüme edecekler. Oradan okuyacağım. Hüsnü Mahalli ile de bir bunu konuşmak istiyorum. Henüz daha konuşmadım. Peki bu ne? Bunun anlamı ne? Bunun anlamı çok açık. Diyor ki yurt dışındaki Türkiye'ye gitmiş, Lübnan'a gitmiş, efendim bütün Ürdün'e gitmiş. Uzun sözün kısası. Dünyaya diyor çeşitli şekiller ve bahanelerle, Türkiye'ye bahanelerle geldiler. Hep söylendi ya, işte gidiyor Türkiye'nin çocukları, evlatları gidiyor onlar adına orada savaşırken onlar Tophane'de nargile çekiyorlar. Bu hani çok gazete manşetleri olduğu için bunu söylüyorum. Ayrıca burada da başka bir sürü rezaletlere de bulaşıldı. Şimdi fırsat bu fırsat. Çünkü Türkiye derin biçimde yoksullaşıyor. Bakın arkadaşlar, Türkiye çok derin bir yoksullaşma içinde. Benim gibi de Balkanlarda, Macaristan'da Osmanlı'nın ayak izleri ki iftihar ediyorum tabii ki. Hep söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Osmanlı İmparatorluğu bu devletin devamıdır. Oralara baktığınız zaman geçmişin izleri benim her zaman çok ilgimi çekiyor tabii ki. Çok anlaşılabilir. Ben aynı zamanda biliyorsunuz uluslararası ilişkiler hocasıyım. Yani bırakın başka hocalık alanımı kenara. Onun için bu önemli. Şimdi fırsat bu fırsat. Peki bu fırsatın anlamı ne? Bu fırsatın anlamı şu. Erdoğan burada Esad'la bir araya gelmeli. Nasıl olacak bu? Bakın, muhalefet iktidara destek olmalı. Hatta bu destek çağrısı Özgür Özel'den gelmeli ve Erdoğan'a çok net biçimde şunu söylemeli. Demeli ki arkadaş veya ne bileyim yaşı Erdoğan, yaşı ondan büyük. Yani nasıl hitap ediyor bilmiyorum ama hani bir seferlik abi diye hitap etsin. Abi gel şunu oturalım. Bak oturalım biz bir abi kardeş olarak bu vatanın, bu ülkenin geleceği açısından, çocuklarımızın geleceği açısından şu işi bir sonlandıralım. Esad'la masaya oturulsun. Hiçbir kayıt koşul koymuyorum. Yeter ki kaçkınlar ülkelerine geri gönderilsin. Ve şunu da ilave edebilir. Ya abi artık Allah'ın aşkına şunu bırakın. Yani din kardeşlerimiz bilmem ne gibi bu yuvarlak lafları da bırakın. Biliyorsun ki yani bunu sen de politik olarak söylüyorsun. Böyle bir şeye sen de inanmıyorsun. Ama olsun bak ben de hiç bunu ağzıma bile almayacağım. Ve sana sonsuz destek veriyorum. Ve vermeye devam edeceğim. Yeter ki oturunuz Esad'la. Bunların buraya gönderilmesi için gerekli olan Koşulları sağlayın. Bakın Türkiye'nin önünde çok ama çok büyük bir fırsat var. O da ne biliyor musunuz? Uluslararası hukuk diyor ki eğer bir ülkede iç savaş varsa, kaos varsa, bahanesi her ne olursa olsun. Suriye'deki kaçkınlar büyük bir bahaneyle tabii buraya geldi. Bu Davutoğlu Ahmet Bey'in olağanüstü büyük suçudur bu ve tarih onu hiç affetmeyecek. Hiç affetmeyecek. Hatta geçenlerde umarım ki doğru değildir o ifadeler. İşte Ali Babacan'dı, oydu, Saadet Partisi falan bunlar birleşeceklermiş. Ondan sonra da Davutoğlu Ahmet Bey'i Cumhur Reisi adayı göstereceklermiş. Umarım ki bu bir şeydir, geyiktir. Hani çocukların deyimiyle geyik diyorlar değil mi bunlara? Heh, yaşa. Bak ben de artık öğreniyorum bu tür terminolojileri sevgili arkadaşlar. Umarım ki böyle bir şeydir. Hani Zaytung falan diyorlar ya. Umarım, umarım. Ben olsam Davutoğlu Ahmet Bey'in yerine hiç ortalığa çıkmam. Hiç ortalığa çıkmam. Otururum, bilmece bulmaca çözerim evde. İleride Alzheimer'ı engelliyormuş çünkü bu tür şeyleri yapmak. Otururum. Kemal Kılıçdaroğlu'na da aynı şeyi önermiştim. Önermeye de devam ediyorum. Ama ona reçel yapmayı önermiştim ben mutfağında. Efendim, arkadaşlar, bakınız. İdeolojik körlükle ve saplantıyla siz dünya görüşleriniz size kalsın. Bir ülkeyi ateşe atmayın. Ülkeyi ateşe atmayın. Fırsat bu fırsat. Şimdi burada ABD'nin tavrı ne olur, Türkiye'ye efendim bunu izin verir vermez. Onları artık unutun. Hatırlayınız. Bak Erdoğan açısından söylüyorum. Hep ne dedim? Erdoğan son derece aslında bakmayın siz. Realist bir politikacı. Şuna bakıyor kardeşim. Günlük çıkar bana ne sağlar? Bak Mısır'la ne yaptı? Ne yaptı? Sisi'yi burada kabul etti mi? Etti. Niye? Çünkü tekstil sektörünün bütün işvereni büyük bölümüyle Mısır'a kaydı kardeşim. Bak ne oldu? Buraya akıyorsunuz. İsrail Gazze için bir sürü laflar söylerken işte hep söylendi medyada. Çarşaf çarşaf haber var. Meclisin kürsüsüne taşındı. Gemiler tonlarca, yüz binlerce ton İsrail'e malzeme taşıdı. Sattık. Satmaya devam ettik. Bu kadar da gerçekçi bir adam Erdoğan. Bakmayın siz bir taraftan iç politikada bunu kullanıyor, öbür taraftan işte ekonomi, dış politika bilmem ne. Dolayısıyla bunu çok rahatlıkla yapar. İsrail'e dünya kadar laf söylüyordu. Gerçi sonra o one minute lafı döndü biliyorsunuz. Ben İsrail Cumhurbaşkanı'na söylemedim. Ben onu moderatöre söyledim şeklinde döndü. O da ayrı bir şey. Her neyse yani sonuçta Erdoğan bu. Demek ki Özgür Özel eğer abisinin yanına giderse ve doğru düz ülke adına konuşursa bu çözülür. Özgür Özel'den söz açmışken İmamoğlu davasına bakalım.
Biliyorsunuz İmamoğlu bir ahmak davası, bir garip bir dava, böyle bir şey olamaz. Yargıtay içtihatlarına baktığınız zaman da efendim bakın ne diyor orada, diyor ki siyasetçiler en sert şekilde eleştirilirler ve bunlar eleştiriye açık olmalıdır. Dünyada da bu böyledir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tonla kararlar var bununla ilgili. Bizde AYM'nin kararları var ama diyeceksin AYM'yi kim takar? Kimse takmıyor tabii, o da ayrı bir şey de. Eğer mahkemeleri takmıyorsanız kardeşim, gün gelir o mahkemeler size takar. Bir gün işiniz düşerse oraya görürsünüz bak başınıza neler gelecek, ne olacak, ne bitecek. Burada Mansur Yavaş'ın özel kalem müdürlüğünü yapmış olan bir şahsiyet İYİ Parti'de milletvekili seçilmişti. Sonra bağımsız milletvekili Yüksel Arslan proje çocuk diye efendim bir tweet attı ve Ekrem İmamoğlu'nu kastettiği ifade ediliyor orada ve diyor ki işte efendim?
Onu kastetmedim dedi.
Hayır biliyorum, sonra diyecek onu kastı. Kimi kastedecek peki? Proje çocuk diye onu söylüyor ve diyor ki işte bu proje çocuklar Mustafa Kemal'in askeriyiz diyemezler. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in askeriyiz diyebilecek olanlar bu ülkede bellidir. İşte bakın Mustafa Kemal'in askeriyiz, o Yüksel Arslan keşke kalkıp bu tavrı o teğmenler için kullansaydı. Kalkıp göğsünü gere gere ben de Mustafa Kemal'in askeriyim, o çocukların yanındayım, siz ne yapıyorsunuz diyebilseydi. Şimdi kalkıyorlar efendim işte sokakta misket oynuyorlar. Çocuklarına cibil diyor ya sokakta. Misket oynuyorlar. Böyle böyle saçma sapan şey olur mu? Şimdi Mansur Yavaş kendi fikridir bu beni bağlamaz diye çok kalktı. Açıkça da bir açıklama yaptı. İşte o da Mansur abim ben üzmek istemem gibi falan laflar etti. Aski Spor Kulübü'nün işte başkanlığından ayrılıyorum gibi garip laflar etti. Bizim çok güzel ifademiz var, bir atasözü. Ne diyor? Boğaz diyor 9 boğumdur. 8'inde yutkun, 9'uncuda konuş. Bakın arkadaşlar bunu ben işte strateji kitabının, teori kitabını da ifade ediyorum örneklerden, verdiğim örneklerden birisi de budur ve bu çok önemlidir. Kalkıp siz sokağa popülist bir siyasetçi olarak kalkıp oyun oynamaya çaba harcarsanız bu tür zırvalık, saçmalıkların peşine düşersiniz. Şimdi ABD'nin Amerika seyahati, özür diliyorum, Erdoğan'ın ABD'ye seyahati var. Görüntülere bakıyorsunuz. Merkez Bankası eski başkanı Hafize Gaye Erkan da orada. İş adamları görüyorum. Hadi bazıları Türk-Amerikan İş Adamları Derneği'nin başkanlığını yapmış falan, onlara bir şey demiyorum. Onlar orada olacaklar. Arkadaş onlarca kişi kuyruğa geçmiş. Elini sıkıyor, elini sıkma yarışındalar. Yaşına ya, o orada ben Ali Erbaş'ı görmedim. Diyanet İşleri Başkanı. O da gitmiş mi gitmemiş mi çok merak ediyorum ya ABD'ye. Hani o eksik kalmazdı da onun için söylüyorum.
Bir taraftan kalkıyorlar, tasarruftan söz ediyorlar. Yoksulluğun cennetin garantisi olduğunu söylüyorlar. Kendilerinin Diyanet işlerindeki israfa bakın, o lüks otomobillere bakın, o yaşam tarzına bakın. Unutmayın ki aynı Ali Erbaş hacca gidiş 2500 dolarken kendileri 7-8 bin dolar. Bak onu verdikleri şirket Diyanet'in bu değeri biçtiler. 2500 dolara gidenleri bir de Suudi Arabistan'a şikayet ediyorlar. O insanlar orada bir gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, bir de dayaklar falan yiyorlar. İhbar ediyor ya. Arkadaşlar artık söyleyecek hiçbir sözüm yok. Kelime-i şehadet getirmeyi bile eksik yapan bir Diyanet İşleri Başkanı'ndan söz ediyorsunuz. Yaşınay bile beceriyor kelime-i şehadet getirmeyi. Bak, arada yapıyor arada bir. Niye yapıyor bilmiyorum. Kendi kendine konuşuyor arada bir. Öyle bir huyları var bizim kızın. Efendim, tekrar dış politikaya geri döneyim. Tabi bu S-400'ler meselesi falan başımıza çok bela oldu. Hatırlar mısınız? Bunlar ilk alındığında daha o zaman bir cümle kurmuştum. S-400'leri alırsınız, Fenerbahçe orada evinde çocuk parkına koyarsınız diye. Tabii niye alındığını hepimiz biliyoruz. Tekrar geri dönüp onları anlatmayayım. Şimdi çocuk davaları, çocuk istismarı davaları hepimiz izliyoruz, değil mi? Bu ülkede bak, çocuklarımızın yarını var mı diyorsanız çocuklarımızın yarını yok. Çocuklarımızın yarını yok. Bir 6 yaşındayken hani bir tarikatın burada bir dini önderiyle evlendirilmiş bir kız çocuğu vardı. Onun bir davası var. HKG bu tarikatta 6 yaşından itibaren bir de hamile kalıyor bu kız çocuğu biliyorsunuz. Ondan sonra işte doktora götürülüyor. Ya bu nasıl bir doktor? Nasıl ayarlanıyor? Düşünün yani o kız çocuğu bu kadar istismara uğramış, hamile kalmış. Doktor herhalde değiştiriliyor, birileri getiriliyor. Ne kadar güçlü. Demek ki bu tarikatlar, cemaatler ne kadar güçlü. Şimdi arkadaşlar, eğer siz kalkar bu tarikat cemaatlere sığınırsanız, işte 15 Temmuz'da görüldüğü gibi general rütbesi, tıp doktoru rütbesi, subay rütbeleri takmışlar o yıldızlar mıldızlar. O pilotlar kendi ülkenizin insanlarını öldürürsünüz, ateş açarsınız, meclisinize ateş açarsınız. Bakın, kalkıp bu tarikat ve cemaat biat ettiğiniz andan itibaren dini din gibi yaşatmayıp, dini tarikat ve cemaatlerin dini olarak yaşadığınızda işte bu hallere gelir. Hep söylüyorum, dinlerin hiçbir suçu yok.
Hiçbir suçu yok. Suç o dini istismar edenlerde. Suç onu paraya çevirenlerde. Suç onu siyasete araç edenlerde. Arkadaşlar suç onu kendi çıkarlarına araç edenlerde. Ve bizde bir de ne hale soktular? Tabii başka bu ya işte Katolik dünyasında da bu rezillikler yaşandı. Bakın arkadaşlar, bu istismar meselesi, çocuklara istismar meselesi dünyanın en rezil işi. Ama Türkiye'de o kadar sık yaşanıyor ki bırakın onu, bir de üstleri örtülüyor yahu. Bir de üstleri örtülüyor. Eğer bir ülkede çocukların geleceği yoksa, işte son dönemlerde yaşadığınız bu Narin, işte Sıla, Hiranur, ne bileyim o kadar çok isim var ki bu çocuklar. Arkadaşlar bu rezillikler bitmiyor. Bu rezillikler bitmiyor. Eğer ülke çocuğunu koruyamıyorsa geleceğini nasıl koruyacak, geleceğine nasıl sahip çıkacak ona bir şey söyleyemiyorum. Şimdi tekrar ABD ziyaretine dönüp oradan bu İsrail'in işte Lübnan'a saldırı meselesiyle bunu toparlayacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi orada gördüm kuyruk. Herkes elini sıkıyor Erdoğan'ın. Fotoğraf veriyor. Anlatmaya çalışıyor. İşte ben işte söylüyorlardı o Sayın Cumhurbaşkanım. Arkadaş bir de böyle yarılı bellerine kadar falan eğiliyorlar birileri. Yahu biz bu ne rezillik yaşıyoruz. Anlaşılabilir gibi değil. Bak oraya zaten konvoylar gidiyor, uçak kaç tane uçak gidiyor, koruma otomobilleri gidiyor, korumalar gidiyor. Sanırsınız ki laik Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı değil, Brunei Sultanı. Belki o Brunei Sultanı bile böyle gitmiyor. Peki işleri nasıl bu hale soktular? Bakın nasıl bu hale soktular. Bu anlaşılabilir gibi değil. Anlaşılabilir gibi değil. Ama buradaki tek bir dertleri var. Kimse, kimlerse işte bu danışmanlar, bunları organize edenler kimlerse bütün suç onlarda, hainlik onlarda. Örneğin Erdoğan'ı bu KKM kararına kim razı ettiyse bana göre ülkenin en büyük haini odur. Ülkesine o kadar büyük zarar verdi, öyle büyük hainlik yaptı ki. İşte bu. Politika siyaset uğruna EYT çıkartıldı. Şimdi bas bas bağırıyorlar. EYT ülkeye öyle zarar verdi, böyle zarar verdi, o verdi, bu verdi. EYT'den. Vatandaşın bir suçu yok ki. Vatandaşın bir suçu yok ki. Vatandaş diyor ki kardeşim benim hakkımda bu yasaları sen çıkardın, ettin. Erdoğan hiçbir zaman ben bunu istemeyin, yapmam, etmem, bilmem ne diyordu. Buyurun ortaya çıkan sonuca bakın. Geçiş garantili köprüler, yollar, geçitler, havaalanları. Arkadaş temel sorum şu. İyi güzel bak. 22 yıldır bunları biz yaşıyoruz. Anlatıyoruz. Ekranlarda, YouTube kanallarında anlatıyoruz. Köşe yazılarında yazılıyor. Ey kahraman Türk halkı. Peki buna rağmen nasıl oluyor da sen sürekli oy veriyor ve iktidarda tutuyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi size? Bak sizi şerefimle temin ediyorum. Erdoğan'a var ya, toplu iğnenin ucu kadar kabahat bulmuyorum. Suç bizim. Oy veren olarak, halk olarak, sandığa gidenler olarak. Suç bizim kardeşim. Biz göz göre göre görüyoruz olanı biteni ama hipnotize edilmiş gibi ne hikmettir onu bilmiyorum. Bak onu bilmiyorum. Üstelik de bütün bu gerçekleri anlatanlar sosyal medyada yemediği küfür kalmıyor, hakaret kalmıyor. Neler yazıyorlar, neler yazıyorlar. Bütün bunlar bu gerçekler anlatılıyor diye. Onun için geri dönüp şapkamızı önümüze koyacağız. Hepimiz bunu düşüneceğiz. Şimdi dış politika meselesiyle kapatayım, toparlayayım konuşmayı. Nasıl çok konuşacağız bunları. Arkadaşlar, militaristleşen dış politikanın faturası her zaman çok ağır olur. Bak çok ağır olur. Şimdi İsrail Lübnan'a saldırıyor. Hizbullah değil mi? Hizbullah bahanesiyle. Hizbullah kim destekliyor? İran. İran'ın bir tavrı var mı? Tavrı yok. Daha önce de <sighs> hadi şimdi başka bir şey söyleyecektim ama hadi suç işlemiş olacağım. Hadi kapının zili bir kere daha çalmasın. Neyse. O kısmını geçiyorum. O kısmını geçiyorum. Ben yine bu tarafta kalayım arkadaşlar. Şimdi daha izledik. Neyi izledik? İşte kullanılan, elde kullanılan çeşitli komünikasyon, iletişim araçlarını uzun uzun anlatmama gerek yok. Kaç günlerdir dinlediniz. Bir daha kafanızı aynı şeyle şişirmeyeyim. Gördüğünüz üzere bu türlü bir tırnak içinde siber saldırıyla bakın neler yapıldı, neler etti. Bak, İsrail'in kara savaşı Hizbullah'a karşı kara savaşı yapma şansı var ama olasılığı yok. Sebebini söyleyeyim, ne biliyorsun? Çünkü İsrail şunu biliyor. Ben diyor, eski deyimiyle söyleyelim. Tabii yine aynı kullanıyoruz terminolojileri de. Efendim ben diyor piyadelerle falan böyle bir şeye kalkışırsam şansım yok kardeşim, kaybedeceğimi biliyorum. Peki o halde çağdaş güncel, bak çağdaş güncel savaş konsepti hep ne yapıyorlar? Hava saldırılarıyla, işte bunun adına yumuşatma diyorlar. Bütün o hava saldırılarıyla allak bullak ediyorlar. Sonuçta geçmiyor. Hamas'a ne yaptılarsa şimdi Hizbullah'a da aynı şeyleri yapıyor. Eli kulağında Lübnan'a girdi girecek, bak eli kulağında. O halde Suriye, madem ki Esad şu anda ülkesinde bu genel af bir kere daha çıkardı. Benim bildiğim valla bu 7 mi oluyor, 8 mi oluyor bu genel af? Ama en nihayet 22 Eylül tarihli.
Fırsat bu fırsat Türkiye açısından. Bir daha söylüyorum. Bak masaya otursunlar arkadaş. Bu anlaşmaları, uzlaşmaları bunları yapsınlar. Bir an önce Türkiye'deki kaçkınları son ferdine kadar Suriye'ye göndersinler. Bu büyük ulusal güvenlik sorunudur. Artık bu iş böyle MHP falan da seslenmiyorum. Çünkü MHP bana göre kapısına kilit vurulmuş bir parti. Bir tuhaf yani. Bir tuhaf. Onun için hiç değil. Bak dikkat edin. Kimi konuşuyorum? Erdoğan'la Özgür Özel bir araya gelsin diyor. Bak Erdoğan'la Özgür Özel. Özgür Özel'e vatan görevidir kardeşim bu. Bu genç yaşta tarihi bir fırsat gelmiştir önüne. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Bütün dünya neyi konuşuyor? Dünya savaşı olur mu olmaz mı? Bütün dünya bunu konuşuyor. Dünya savaşı olur mu olmaz mı? Olasılığı çok düşük. Ama hep söylerim biliyorsunuz. Ne derim? Stratejide bir bazen 99'a galip gelir. Evet. Tabii ki böyle bir savaş olasılığı var. Bunu yabana atamayız, göz ardı da edemeyiz. Ama bir büyük gerçek var. Bölgesel savaşlar ve tam da bizim sınırlarımızın dibinde. Bak bu bölgesel savaş burada. Şimdi bunu önlemenin, bundan kurtulmanın en önemli adımı işte Esad'la Erdoğan'ın bir araya gelmesidir. Özgür Özel'e son sözüm, otursun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kardeşim ta 1930'da bak burada yapmış olduğu Sadabat Paktı, Balkan Paktı örnekleri gözünün önünde duruyor. Geri dönsün, baksın, koltuğun altına da onları alsın antlaşma metnini. Erdoğan'ın gitsin, ziyaret etsin. Tabi elinden öpmez ama yanaklarından öper pekala. Erdoğan da onu karşılar. Güzel güzel bu ülkeye bence her ikisi içinde çok önemli görev düşüyor. Çünkü erkene alınmış seçim yoksa Erdoğan 2028'de aday falan da olamıyor. Ha diyeceksiniz ki dış politikayla bunu niye bağladınız? Bağladım tabii, niye? Ne dedim? Erdoğan son derece gerçekçi, kendisi ölünceye kadar o Cumhur Reisi makamında oturmak istiyor. O halde işte fırsat var. Fırsat var. Oturun, ülkenin çıkarları için uzlaşın. Cebiniz bol para görsün, ne diyeyim?